If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife.
Aa, araç geldi. Beyler. Oh.
Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar ilk yüzden bir maç. Biliyorsunuz artık sıralamada Fatih Ligi'nde ilk yüze girdik. Ve her yayında da bunu elimizden geldiğince ilerletmeye çalışıyoruz. Sizlere turnuva maçından farksız bir maç sunacağım. Beğeneceksiniz eminim. Yani beğenirseniz de arkadaşlar bir like'ınızı alırım. Kafanıza göre artık. Şimdi iyi seyirler.
Abi botu bitirmesene diyecektim ha. Tane gösterecektim. Baygınlar bana salsana Ersin abi botu bayağı.
Ha, ah! Lan bir dakika. Bu benim baygın mı ya? Yoksa botun bayılttı mı?
Öldürme mesajlı olan silahım vardı abi. Acaba sende var. Aa bot var.
Allah'tan Fury.
Bot var. Gel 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 burada. Ersin abi. Şunu vur.
Ben şunu bir... Heh, çaldım galiba. Neredesin Can kardeş?
Burada abi.
Geliyorum.
Oha.
O ne yapıyor lan? Otoya mı almış?
Abi var ya çıplak geldi silah aldı.
Bu mu?
Var mıymış abi sende bu?
Neydi o? Ha. Galiba
Almadım deme.
ben onu yükseltmedim <laughs> galiba.
Harbi mi? <laughs>
Evet.
Dördü niye almıyorsunuz? Musab isteyen var mı? Yunus. Dört var.
4 bende var. Şu an bir tane kaptım ben.
Tamam.
Alın bak ha onu. Ha şeyden bakın.
Ne o?
Jantili bir tane. Kardeşimiz. Kıyak.
Can TV kardeşim ben. Bu arada 6 kilim oldu.
<laughs> Gene 12 yapmamız yok mu?
Haritayı <laughs> ben azaltıyorum şu an.
M4 tip şey var abi orada. Değil mi? İnşallah değil mi?
Beyler gelsenize şuna oynayalım ya. Bomba varsa bir tane bombalı kişi var ya.
Nereye attı lan? Ha, sis atmış, teşekkür ederim.
Uçuruyorum.
Bana mı bomba attı? Çatıda Yunus.
Patlamadı.
Lan.
お前はもう死んでいる。何？
Lan düştü. Bitirecek mi?
Headshot yedi.
Oo adamsın. Var ya bence bitirirdi.
Headshot. Tamam.
Çıktı tam da. Ah! Arkadaşları mı geldi lan?
İki kişi geldi. İki kişi geldi.
Çok çok çok.
2 2. İki baydım abi bunları.
İki derken?
Bildiğim bunlar farklı uçak sahibi.
Var mı daha? Var mı daha?
Kit var mı? Kit var mı? Kit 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 kit.
Yok yok yok.
Yok. Bitti mi can onlar?
Ya iki baydım da devamı büyük ihtimal kilisede falan durdu. Evet geldi, araç geldi.
Beyler çabuk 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 Cihan'ı.
Durdu abi burada.
Nereye geliyor?
Ha gördüm.
Ben tam topuk abi.
Musab gelsene sağdan.
Bir tane baygın var ha. Bir tane baygın var haberiniz olsun.
Gördük abi Fury'de.
Helal, çok iyisin.
Nasıl ya? Bir canı var ya.
Tamam bitti bitti abi.
Bir canı var.
Bitti bitti bitti.
Helal. Bir kişi daha var.
Var ya ben eştekini aldım en sevdiğim.
Çok mu komik?
Arkada bot mu?
Ah Musab öleceksin. Neyse Musab hadi yine iyisin ha.
Vay Ersin Yekin olmasa video başlığı çıktı.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Eyvallah.
Bot var Ersin abi bir tane daha.
Oo ben var ya full bot vuracağım bugün. Challenge.
Abi vur ya, sana zaten puan lazım.
Aynen geliyorum bir dakika.
M4. La vurmasana bot.
Öyle deyince vurmuyor mu ya?
Ersin abi benim canım yok abi, ben dayanamam söyleyeyim.
Yunus'a vuruyor abi. <laughs> Yunus'a vuruyor. Ulan Yunus. Abi sen mi vuracaksın yoksa ben mi vurayım bunu? Bak sinirlendim iyice.
Geldim. Nerede o?
Bot yaptırmıyor ya.
Lan bayılacağım.
Memleketi soydun.
Aha.
Oha! Orası bayılacağım.
Musab'a bak ya. Loot yapacak ya.
Abi loot her zaman öncelik.
Helal.
<laughs>
Öleceğini bilsem bile mi? Yani.
Abi nefessiz lootlarım yani. Ersin abi benim dördüm var mı?
M4'üm yok. Niye sordun ki?
M4 yok mu?
Aa inşallah.
Musab sende varmış.
İnşallah bulursun abi.
Ne?
Geldi. <laughs>
İnşallah be kardeşim.
Elindekini bırakır mısın?
Yayıncıya da saygı kalmamış bu arada. Ondan.
Gel ya hadi sen kıyamıyorum ya.
Ne oldu ya?
Ya sana kıyamıyorum yoksa var ya.
Ne oldu? Gerek yok ya. Teşekkür ederim.
Gel he tamam gerek mi?
Bakayım. Ne vereceksin?
Gerek yok dedim he tamam bakayım mı?
Ne vereceksin ona göre? Ya hiç gerek yok lan.
Ya Musab bırak bu işi ya.
Şş, geri al, geri al.
Yok mu yani?
<laughs>
Geri al.
Versene abi.
2 hours later.
Abi sen şu seti alsana. Fakir fakir geziyor.
Eyvallah.
Bende set var. AVM yok. AVM çöktüm.
M4.
Susturucu
Ya havada
M4
bıraktım.
kaptı.
mü?
Kimdi o? Kimdi o havada kapan?
Musab Musab.
M4 mü?
Sen dua et var ya.
Evet Musab en az 10 baygın.
Çantandan almadı. Bin bin bin.
Kastı abi.
Beyler burası çok fena kasıyor. Evet.
O drop düşmüş.
Oha, drop'un düştüğü yere bak abi.
Ya gelme Tokyo'ya gelme.
<laughs>
Abi kesin doldur ha.
Aynen aynen, şu an kasıyor zaten.
Bir de drop varsa aynen doğru söylüyorsun.
Evet orada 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 orada.
Oh man.
Evet evet onlar orada. Evet orada bak.
Delay var abi oyunlarda. Bizi geç fark ediyor.
Güzel vurdu, güzel vurdular.
Abi M200'leri falan var ha.
Şimdi bak M200'e
Ersin abi güzel vurdu
Nereye gidiyoruz?
M200 vs AVM.
diyor. Bakıyor. Lan nasıl?
Headshot yedi. Bak şimdi kampüsü olacağım abi. Birazdan kimse beni göremeyecek.
AVM'ye bak, AVM'ye bak. Sola bak.
3 baygın abi, 3 baygın hadi.
Bak birazdan şey bayılacağım ama kimse beni görmeyecek.
Aa onda da var.
Aha kafası yarıldı.
Sola baktın mı?
Ona var ya bana attım ha.
Sola baktın mı Musab?
O so.
Ha? Görünmüyor.
Sola bak dedim, bak ya. Bu yayıncı hakarettir.
Kasıyor kasıyor, etrafa bak etrafa bak. Kesin bir yerden kafa gelecek bize.
3x var mı? 4 veririm.
Bende yok abi. Baygını kaldırmaya gitti bu arada.
Drop'u gördünüz değil mi?
Info. Güzel şeyler.
Oy!
O tekrar mı bayıldı?
<laughs> Adam
Ay.
Adam çok şanssız ha.
Musab adam vurdun hapşırdım ha. Nasıl bir şeysin Musab ya?
Ersin abi buradan benim kaskım gözükmüyor, o yüzden buradayım ben.
Heh. Ora nereye ya?
Gelme.
Gelme.
Ya Musab bana versene kanka, sniper oynamak istiyorum ya. Adam Ersin abiye göstermeye yemin etmiş, bana göstermiyor ya.
Tamam.
Tap da gördü galiba ama. Oo, ben burada bir düşsem var ya. Direkt öldürür. Aa nereden sıktı?
Bir baygın nasıl oynar?
Ya. Abi bayılsana şunu. Bana bak.
Ya bir de M24 alıyorum ben. Niye alıyorum ki ya?
İnfosu. Ha.
Küçük, çok küçük gösteriyor.
Sağlı sollu geziyor abi.
Öyle
Aa araç geldi. Beyler. Wow. Aa araç geldi. Beyler. Wow.
Ya bomba
At oraya at, oraya at. Bombalarını oraya at. Yapıştır yapıştır, süpersin süpersin.
Ya nasıl?
Ay.
Çok iyisin abi. O araba patlayacak bu arada.
Oğlum arka sıkıyor, arka sıkıyor.
Dikkat et.
Ben canımı basıyorum. Bekle.
Son bir şurada.
Orada mı? Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Gel abi.
Aynen.
Bir dakika bir dakika, bekle bekle.
Yapıştır abi, gel burada.
AVM atmam var mı Cihan?
O araba nasıl patlamadı ya?
arka güzel.
Köşede abi hala.
Hadi.
Burada abi.
Biliyorsunuz.
Son bir. Cam basıyor Ersin abi.
Bekle bakayım.
Ya nasıl sana vurabiliyor ki? Lan adamın önünde ben varım, sana geliyor ya.
<laughs> Ya ne yapıyor ya Ersin abi?
Ne bileyim ya.
<laughs> Cam basıyor abi gözümün önünde ya.
Ama o araç
Aa Yunus. Lan Yunus nereye gitti?
ne?
Abi adamın önüne geçiyorum, hiç bana çarpmadı.
Oha. 3x'i var mıydı onların? Oldu vallahi.
Bakıyorum abi.
Yunus?
Oo.
Lan Yunus sesi gelmiyor.
6'yı alsan abi, aşağı 6 bıraktım ya.
6 da olur. O zaman bir 8 bulmam lazım. Size 6 vereyim.
2 hours later.
Bana ne vereceksiniz?
Sana 4 verebiliriz kardeş. Orada yok muydu 4?
Ya 4 ne verin? Çocuk mu kanmış şeker bir.
Aa! Oğlum adamlar buraya fokus ya.
4-5 kişi birden bakıyor abi. Biri kafa yedi,
Evet direkt.
Can.
bayılmadı. Aslında AVM'de sen bayılsaydın daha iyi olabilirdi ya.
Can oradan çıksana orada. Ya
Ne kanka?
Aynen şimdi bayıltacağım.
ne yerimi deşifre ediyorsun ya. Vallahi yerimi deşifre ediyorsun ya. Bak beni görmüyorlar orada.
Kanka vallahi aha drop gene başladı ya.
Beni görmüyor.
Ulan Red Zone gene başladı.
Bak beni görmeyecek şu an. Ya ama yerimi gördü ya.
Aa en sola gitmiş, en sola gitmiş Ersin abi. En sol camdan bakıyor. Bak bak bak.
Yapma ama. Buraya nereden çarp?
Body shot mı? Nasıl ya?
Yedi bir tane. Ulan en sola geçmişin akıllı sensin değil mi?
Abi kafama geldi.
Ha, sadece bu mu ya? Oğlum başka adam yok mu burada?
Abi bence isimleri aynı ha.
3 kişi var abi. 3 kişi bakıyor.
<laughs> İsimleri aynı bence.
Bence de aynı olabilir.
Saçmalığa bak, aynı kişiyi vuruyorum ya.
Abi bunlar çıkıyor bence, hareketleniyor şu an.
Evet abi, alan dışı ya.
Evet.
Mantıklı.
Hadi araç giderken bir dağılırım hadi. Hadi. Biz de gideceğiz. Bizim araç nerede? Aa, yukarı çıkıyorlar.
Evet.
Koçin kilise bir kesim var ya.
Aha, ses geldi ama buradan hayatta göremem herhalde. Evet, sol. Biraz daha sol.
Aa Mesut'a bak. <laughs> Çocuk burada ölmüş.
Nerede? Biz vurmadık mı zaten bunu?
Aynen. Baygın bırakıp gittik ya.
<laughs> Öyle kendini ölmüş ha. Lan Oslo yaşıyor, Oslo yaşıyor.
Aa bunlar
Bak bunlar onlar.
Şu aradan bakıyor daha az önce.
Çatı çatı.
Çatıya mı çıkmış o, ben mi yanlış gördüm?
Aynen aynen. Bu çatı atabildim mi bilmiyorum. 175 çatı.
Tamam. Sen oraya bak abi, ben de şu karşıya bakıyorum alan dışı olan. Alan dışı değilmiş aslında. Alanda olmuş onlarda.
Yapma be.
nereden bakıyor bu adam?
Oo, Ersin abiye sıkıyor, bana geliyor mermi.
Abi nereden atıyor?
<laughs> Alanı bize verecek abi, bizde bak. Hop. Evet. Alan bizde abi. Ben bir şey diyeyim mi size? Bizim arkamızdan kesin birileri gelecek abi.
Gelmemesi mümkün değil zaten.
Şurası alan dışı mı? Bakayım bir. Evet alan dışı abi.
Ne? Ah beni alsana. Nasıl gitmedi ya? Nasıl gitmedi ya? Lan can dikkat et. Baygınları var. O evde baygın var. Yani bombaya...
Abi info.
Musab.
Bekle bekle tamam.
Vermiyor ki.
Musab bir şey diyeyim mi? Şu karşıya bakmamız lazım.
170'im de.
Onlar çıkacak araçta. Onlar oynayalım ya.
Musab. Ev burası.
Oha molotofa molotof. Ben onu yaktım o da beni yaktı ya.
İki tane yedi. Çok güzel yedi hem de. Ben soldan mı biri vuruyor?
Araç geldi buraya.
Aynen evin solu. Bana kask lazım.
Abi sizin orası alan içi mi?
Kask nerede alabiliriz? Şu an biz alandayız.
Abi arkada bir tane kask görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam.
Ama şunlar alanda değil galiba.
Benim yerim iyi. Bana ne bomba geliyor ne bir şey.
Bak araçla gelmesi gereken bir ekip var.
Seviye 3 kaskı var ya. Kafa yedi. O da bana kafa attı.
Ya bir bomba olsa var ya hepsi bende.
İyi sıkıyor ya adam. Şey yapalım. Ersin abi.
Heh.
Aa, sizin vurduklarınızın devam çatışıyor şu an. Mesut vardı ya Musab.
Çatıya çıktı.
Aa, çatı mı yaptı?
Biri şu köşe var ya şu ucumuzdaki abi.
Ersin abi bir senin bir şeye bakman lazım.
Heh.
Arka evlere gidip bir kask bakman lazım abi.
Ya Osso'ya bak lan. Şimdi sıra onda mı ya? Bana kask lazım.
Onlara niye kimse sıkmıyor abi?
<laughs> Beyler şurada ekip var.
Nasıl ya?
Ay. Yolun karşısı.
Ersin abi bir şey değil mi?
Yolun sağ.
Bizim o balyayı almamız lazım. Balya diyorum. Aşağıdaki tüneli almamız lazım Ersin abi.
Alalım.
Tünel alanda mı?
Geldi.
Ben alandayım ha, bana gelsene. O bomba.
Orada bayılma Ersin abi. Sağa gelirken ben de düşebilirim. Bu sayı nedir ya? Ver diğeri bir tane.
Bana bir tane DBS versen oyun bak nasıl oynuyorum.
Şimdi.
Alan dışı geliyor. Abi sana geleyim mi yoksa sen bize mi geleceksin?
Ben vurayım.
Bana mı?
Ona göre söyle. He?
Ya bir bakayım ben bir şansımı. Oo buralar full.
O solar vuruyor abi adam. Haberin olsun.
Sesim geliyor mu?
Ersin abi oraya
Geliyor da ben yer arıyorum abi, yok. Alakası yok.
gelsene benim tarafa abi. Ben alandayım işte. Gel buraya.
Gel abi mecbur oynayacağız. Aynen.
Oo bayılacağım bayılacağım. Cihan şu önünü sistesene birazcık ya. Sana zahmet kardeşim.
Tamam abi.
Aslında bende de var da. Dur.
Sen atma abi, atma atma atma.
Tamam şuradan.
Harcama orada.
Karşıya kadar gitmemiz lazım.
Hala bomba mı atıyor bu? Ah, Oslo'yu bayılttılar.
Lan yelek gitmiş ya.
Musab geçme geçme, ağaca geçme. Çok sıkıntı orada. Aa bitirdi o şeyi.
Ben göremiyorum ya.
Evet buradan çıkmış. Abi bu eve gelsenize, bu ev boş.
Yelek lazım.
Aşağı indi abi. Ya bir canı var ya. Alan içinde koşuyor.
Sayı fazla sayı fazla. Alana geçelim beyler.
Ben alandayım.
Okey. Şurada abi.
Hayır. Ulan kapıyı kendi üstüme kapattım ya.
Evde de adam var ha. Ersin abi gördün değil mi?
Aynen.
Şu evde adam var. Duvar arkası bekliyor. Bomba atacağım ona. Bayıldı o.
Güzel.
Onun bu nereye baydın abi?
Ben solu bayılttım.
Sağda sağda adam.
Evet. O da bayıldı.
Benim önüm dolu ya.
Çok iyisin. Bomba atıyorum.
Kullanmayacağım bombamı.
O bombaya gitmesi lazım.
Solda biri var çünkü. Kullanmak istemiyorum bombamı.
Hadi be.
Tamam, korkuttum adamı.
Adam tutmamışlar ki.
Surprise! Ay! Yeleğim yok. Çok hızlı canım gidiyor ve kitim kalmadı.
Bende var 5.
Ben atabilirim abi. Neyse sen ver Musab. Ben karşıya odaklandım ya.
Ben yanınızda değilim. Alan dışı değil mi orası abi?
Ya öne geçmem lazım. Ama ben korkutacağım buradakini güdümlüyle.
Ersin abi gel. Aslında gelsen daha iyi olur abi.
Dolu.
Gelsene.
Üstüm sağım solum her yerim dolu şu an. Abi her yer dolu. Kulüp.
Lan yelek yok mu yelek? Can gel gel yanımdasın.
Karşıda adam var.
Gel.
Şurası koşacak ya birazdan.
Tamam abi. Aa vurdu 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 vurdu. Tamam onu vurdu. Onlar sıkıştı.
Can üstümde adam var dikkat.
Tamam Ersin abiyleyim ben zaten.
Yelek yok.
Burası bitti mi?
Fight'ta giderim. Bilmiyorum ya. Büyük ihtimal gitti ya.
Abi sen bizi yemleyeceksin abi gerek yoksa. Ona göre oyna. Yukarıya bomba atıyorum ya. Bir tane.
Bir kişi var ha. Gelsenize şunu alalım direkt. Beyler. Attın mı bombayı? Gel.
Abi burada da var.
Tamam sağır oldu.
Attım gel.
Çık çık çık.
Ha? Yelek yok. Lan karşıda karşıda. Şurada şurada şurada. Can gösterme.
Nerede abi?
Gösterme Can, karşı evde.
Aldım aldım bunu. Aldım bunu.
Gel gel gel.
Aldım aldım.
Aldım aldım.
Gel uyandır, gel gel.
Çok iyi.
Kişi kaldı.
Ay ses var ses var. Musab. Abi bir şey diyeceğim.
Sap bizi koru.
Seni sol mu vurdu ben anlamadım ki.
Kitim yok.
Ne oldu orada ya?
Beni Musab'ın dairesindeki adam vurdu.
Benim burada.
Musab kiracılarını bir kontrol et kardeşim yani.
Oha ben de yere yatmış falan bakıyorum ya. Aa.
Tamam son iki.
Abi sesten
Musab harbiden ha biz gidiyorduk kanka.
Umarım buraya bomba gelmez.
bile ya ben de bu anı bekliyordum zaten. Ses yap. Adam ses kasmasın diye.
Kanka 10 saniye var. Musab bizim gitmemiz lazım Ersin abi.
Şuradan bir güdümlü toplayabilseydik iyi olurdu da.
Güdüm yok ya.
Ha tamam tamam, bende. Bende var, bende var. Sıkıntı yok.
Baygın olması lazım. Bir baygın evin içinde.
Helal.
Helal.
Ay bombayı var ya.
Bu kadar. Bu kadar.
Abi ne diyorsun?
Çok iyi.
O iyi, bir tane de ben almışım, güzel.
<laughs> Üstüme vurdum zaten.
Abi saçmalığa bak. Musab'ın oradaki bizi vuruyor. Ben de yere yatmış sanıyorum o baygından sonra.
Benim üstümde adam. Benim üstümde.
Evet evet.
O kargaşada ben ses kasmasın diye direkt yukarı çıktım zaten.
Ha.
Onu bekliyorum.
Bir şey değil mi? Ben de düşüyordum ha. Canım falan yoktu.
Uf.
Kanka.
Verdi.
Evet bakalım neler gelmiş. Abi bak bu oyunda gerçekten güzel oyuncular vardı ya. Bak 14 hile ben söyleyeyim hani bak PUBG Mobile tamam senin de düşündüğün bir puan vardır ama bence aynen dediği gibi yani ben de Cihan'a katılıyorum.
Evet abi. 25 abi. Garanti var. 25'i var.
25 puan vermelisin. Ver gidelim.
Verir abi. Bana 15 verdi sana.
21 verdi.
Hak ettik bu arada abi.
21 verdi öyle.
Güzel güzel abi 20.
İyi tamam. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.